EvBitkilerim kanalından merhaba, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Bugünkü video konumuz yaprakları aniden sararmaya başlayan orkidemize nasıl bir bakım yapmalıyız ve da veya orkide yapraklarımız neden aniden sararır? Bununla ilgili sizlere harika bir video paylaşımı yapacağım. Ee, şu anda gördüğünüz orkidem sağlıklı bir orkideydi ee, ve güzel sarı sarı çiçekler açıyordu. Sonra bir baktım ki yapraklarında sararma başladı. Ee, önce alt yaprağında sararma başladı. O kısmı şuradan kestim ee, ve güzel bir şekilde o yaprak kurtuldu. Daha sonra karşı taraftaki yapraklarda sararma başladı ve düşmeye başladılar. Ee, bunun sebeplerini ayır, anlamaya çalıştım. Yapraklar oldukça e, özelliğini kaybetmiş, sararmış ve ölüyordu. Ee, orkidenin sararmış yapraklarını ayırırken de arkadaşlar ikiye ayırarak güzel bir şekilde sağa sola çekerek çok kolay bir şekilde gövdeden ayırabilirsiniz. Tutup çekmek ya da gövdeye zarar vermek yerine çürümüş yaprağı ikiye ayırarak gövdeden ayırabilirsiniz. Ee, sonra orkidemi güzel bir şekilde kontrollerini yapmak için onu balkonuma aldım ve orkide toprağını boşaltarak orkide köklerinde olan hasarın ne olduğunu anlamaya çalıştım. Ya da orkidem niye sararmış olabilir veya yaprak kaybı neden yaşıyor diye incelemeye başladım. Daha sonra orkidemin toprağının ve köklerinin ve içerisindeki süngerinin ne yapıda olduğunu görmek için güzel bir şekilde orkideyi topraktan çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orkidemizin kökleri oldukça sağlıklı ve kök kaybı yok. Ve bolca güzel bir şekilde de alttan yeni kökler de üretmiş. Şu anda aldığım zaman üzerinde olan üretim süngeri, hormonlu süngeri hala üzerinde duruyor. Ben bunu çıkarmamıştım. Uzunca bir süre bu şekilde iki üç ay, dört ay bu şekilde bakımını yaptım. Gayet sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ediyordu. Ama daha sonrasında orkidenin yapraklarında sararma başlayınca süngeri çıkarmaya ve kök kontrolü yapmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi kökler sağlıklı ve sağlam. Şimdi hemen şeyleri çıkaralım. Süngeri çıkaralım. Köklerimizi bir güzel musluk altında yıkayalım ve daha sonra toprağını değiştirelim. Değiştirdikten sonra da toprak kontrolü yapacağız. Toprak sağlıklı değilse daha sağlıklı bir toprağa dikimini hep beraber yapacağız. Şu anda köklerden süngeri çıkarırken oldukça nazik ve dikkatli davranıyoruz. Çünkü orkidenin köklerine yapışmış bir şekilde olabiliyor. Süngeri çekiştirirken, ayırırken orkidenin köklerine de hasar verip birkaç kökünde kopmasına sebep olabiliriz. Burada aslında orkidemiz sağlıklı ve fazla kökü olduğu için süngeri çıkarırken E, yine aynı şekilde dikkatli davranacağız ama e, fazla bir kök kaybı e, yaşamasına sebep olmadan e, süngerin orkideden ayrılmasını sağlayacağız. Şöyle nazikçe elimizi sokuyoruz. Önce süngeri e, kök dibinden hafifçe hareket ettiriyoruz ve daha sonra da hafif baskı uygulayarak süngeri orkidenin kökünden ayırıyoruz. Orkideler çok e, nazik, narin, e, aslında dayanıklı bir bitkiler. E, sulamasına ve bakımına ve ışığına dikkat ettiğinizde uzun yıllar e, orkidelerinizle birlikte e, uzun yıllar sürebilirsiniz. Yılda iki kez çiçek açarlar, ilkbahar ve sonbaharda. E, eğer sağlıklı beslenmeleri e, güzel ve istedikleri vitamin ve minerallere sahiplerse çiçeklerini aylarca üzerinde sağlıklı bir şekilde tutabilirler. Şimdi ben orkidemin hemen köklerini güzelce musluğun altında yıkadım ve getirdim. Şu anda köklerimiz çok sağlıklı. Fakat aynı toprağa dikimini yapmayacağım. Çünkü bu toprağın sağlıklı olduğuna inanmıyorum. İçinde mutlaka bakteri, böcek ya da gelişmiş bir tür hastalık olabilir. Şimdi daha önce izolasyonunu sağladığım, dezenfekte ettiğim toprağıma dikimini güzel bir şekilde altına hafif toprak koydum saksının. Üzerine orkideyi oturtturuyorum. Akabinde e, orkidenin hava kökleri dışarıda kalacak şekilde yerleştirdikten sonra toprak koymaya devam edeceğim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar e, orkidelerin e, köklerinin e, alttan, üstten, yandan, sağdan ve soldan, özellikle yaprak altlarından güzel bir şekilde toprakla doldurulması, orkidenin yaprakları büyüdükçe yükünü gövdeye verip yaprak kaybı yaşamaması için de çok önemli. Güzel bir şekilde daha önceden söylediğim gibi fırında dezenfekte ettiğim toprağımla orkidemin dikimini şu anda yapıyorum. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, eğer elinizde sağlıksız topraklar varsa benim yaptığım gibi onları bir fırın tepsisine koyup iki yüz ya da iki yüz yirmi derece fırında on beş dakika ısınıncaya kadar bekletip daha sonra kullanabilirsiniz. Ya da sirkeli sularda Arap sabunuyla sirkeli suyu karıştırıp bekletip daha sonrasında iyice güneşte kurutarak dezenfeksiyon işlemi yapabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi benim daha önceden dezenfekte ettiğim toprakla orkidemizin dikimini yaptık.
Daha sonra da bu e, toprağın kontrolünü yapacağız. Acaba e, toprağımız neden e, orkidemizi hasta etti? Or-, toprakta zamanla ne gelişmiş olabilir? Benim bir önceki orkidemin içerisinde e, toprakta bayağı çıyanlar, böcekler, e, yılanlar, yani e, hiç akla hayale gelmeyecek ev ortamında oluşabileceği düşünülmeyen böcekler çıkmıştı. Onunla ilgili videoyu da paylaşmıştım. E, bu şekilde orkidemizin dikimini, e, saksısını da değiştirerek dezenfeksiyon işlemini yaparak yaptık. E, daha sonra onun e, sulamasını e, bir iki gün bekleyeceğiz. Çünkü e, bir gece bekleteceğiz arkadaşlar. En az bir gece bekleteceğiz ve sabah e, sulamasını yaparak orkidemizin e, tekrardan suyla buluşmasını sağlayacağız. Toprak kuru e, fakat orkidemizin kökleri yeşil ve nemli. Onun için hemen sulama yapmaya gerek yok. Çünkü fazla nemde de bakteri, böcek, özellikle unlu bit çok çabuk gelişmekte ve orkidelere zarar vermekte. Daha sonra bir peçete ya da ıslak mendille orkidemizin fazla sularını mutlaka alıyoruz. Göbek kısmına su kaçmışsa onu kurulayarak mutlaka alıyoruz. Ve orkidemizin bakımını yaptıktan sonra eğer toprak hastaysa o toprağı dediğim gibi dezenfekte işlemi yapıyorsak yapıyoruz, yapmıyorsak o toprağı da bir poşete doldurup çöpe atıyoruz. Şimdi ben size toprağın içindeki böceği, çıyanı ya da bakterileri göstermek istiyorum. Neden gerekliydi? Eğer böcekler oluşmuşsa ve özellikle kırk ayak gibi böcekler varsa orkidenin toprağında gördüğünüz gibi orkideniz bu şekilde yaprak kaybı yaşamakta ve birçok farklı böcek türünü de aynı orkide toprağı içinde bakın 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 görebiliyorsunuz. O nedenle arkadaşlar orkidelerimizin bakımını yaparken ve özellikle sararmış yaprak kaybı ya da kök kaybı ve orkidenin gelişiminde bir bozukluk oluşuyorsa mutlaka toprağını kontrol edin. Anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı ve hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.